Fincan götürüyorum. Fincanlarımızı saralım ki kırılmasın. 3 tanesini buna saralım. 3 tanesini de buna. Tek büyük cezvemiz buydu. Bunu götüreceğim. 4, 6, 7. 7 tane çatal, 7 tane kaşık götürüyorum. Sofra, kaşık, çatal dedik. Fincan. Tabaklarımızı götürelim. 4. Şöyle biraz da şeker alıyorum. Çünkü Oğuzhan'la ben hariç diğerleri şekerli kahve içiyor. Karabiber de okey. Çekirdeğimizi alalım. Belki unuturuz almayı diye. Şöyle salata için kayık tabak alıyorum ben. Karton bardak ve plastik tabak alalım dedim. Kirletmemek adına. Su alacağız yarın ama pikniğe de gitsem, Adana'ya bile gitsem bunu mutlaka alıyorum yanıma. Oğuzhan ve bana çok ideal oluyor. Bunu aldık. Izgaramız da tamam. Izgaramız buna sığmaz herhalde. Bunu var ya artık dolaba koyuyorum. Soğuk soğuk göz altlarıma uyguluyorum. O kadar iyi geliyor ki anlatamam size. Uf, aşırı mayıştım. Yoruldum. Piknik sepetimi de hazırladım. İnşallah eksiklerim yoktur. Ben bir not almıştım. Not defterime bakarım. Yok diye tahmin ediyorum. Sadece uzun tripodunu koymadım. Onu da piknik sepetinin üstüne koyayım ki giderken unutmayayım. Kısayla normal sizlerle ön kameradan sohbet ederken kullanırız orada. Çünkü orada kısayı koyacak bir yer olmaz. Uzunu açarız böyle mangalımızı falan yaparken, kahvemizi içerken sizler de bizlere dahil olursunuz inşallah. Şurada sivilcem vardı, oynadım. Bakın. Şurada onun lekesi geçmedi. Şurada bir sivilce çıktı. Onu da rahat bırakmadım. Onun da lekesi geçmedi. Aslında bana bir cildiye yolu gözüküyor. Bir cildiyeye gidip de cildimi bir göstersem iyi olur. Son olarak da nemlendiricimizi sürelim.
Vallahi sıcakladık ha. Duştan çıktık, yine terledik. Bu akşamlık bu kadar. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Günaydın. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Saatimiz şu an 11. 10.30'da gözlerimi açtım. Belli oluyordur zaten. Elimi yüzümü yıkadım. Saçlarımı böyle çok az kurutmuştum. Sonra direkt yattım. O yüzden biraz dolaşık olmuşlar. Onlara bir şekil vereceğim birazdan. Piknik sepetim de arkada. Oğuzhan da uyandı. Şimdi hazırlanıp çıkacağız yavaştan. Sabah kahvaltımı sizlerle beraber yapmıştık. Bu aralar buna kafayı çok taktım. Çok hoşuma gidiyor. Bir de doyurucu oluyor. Bazen öğle arası iş yerine de götürüyorum. Size şöyle bir selam vereyim, günaydın diyeyim dedim. Günü başlatalım istedim. Şimdi ben bunu bitireyim. Sonra da hazırlanayım. Sizlerle beraber yavaştan çıkalım. İyi ki doğdun.
İyi ki
<laughs>
mumum yanmadı.
Üfle.
Anne bitmedi mi?
Dileğim Tak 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 tak.
Anne ben gene sıramı kaptırmıyorum şöyle.
Canım hediyem yok zaten. Sıranı kapabilirsin.
Abi nasılsın?
Yetişmedi benim hediyem.
Bana hediye.
Abi ya ilk bendeydi sıra.
Doğum günün kutlu olsun anne.
Evet.
Heh, Oğuzhan önce kutladı.
Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Aa, seninkini bıraktı, gördün mü?
Hediye veriyorum.
Tamam. Bunlar kayıtlara geçsin.
Hayır. Bak hepsini bir açacağım.
Çarpı yaparsın 2 dakika.
Bak.
Bekle kızım. Bekle kızım.
Ama ilkten aşağı doğru düşüyor.
Anne bu biz, Berk de bizden.
Tamam, seninkini açacağım.
Tamam.
Kıskanma, kıskanma.
Teşekkür ederim.
Bu kadar kıskanç ol.
Abla hediyen nerede abla?
Kargo da gelmedi daha.
Neredesin abla? Bu sırada seni göremiyorum abla.
Aa, sırayı bile
Evet, evet kargoda.
Teşekkürler.
bilemedi, gördünüz mü? Hani beğenmezsen değiştirirler valla.
Güzel. Ayağım olsun iş.
Küçük, en küçüğünde.
35,5 ya. Ayağım olsun yeter.
Bence olur ya, küçük de kadın.
Ay yok, güzel. Hatice güzelmiş bu.
Tak bakayım ayağa. Güzel anne.
Ben <laughs> hayır, resimde bana şey yaptı da.
Hatice güzelmiş. Sen resim mi gösterdin anneme?
Halde gelmiş.
Az söyledim gene.
Anne o Ege Mert'in.
Ay Egemen.
Abi çok iğrenç bir şey ya.
İstiyordum bak ben de bir tane. Teşekkür ederim.
Abi. Bir de eli görünüyor yani.
Gördün mü Doğukan? Senin hediye unutuldu bile.
Hayır.
Ama seninki sakal.
Kübra'nkini de merak ettim yani.
Beğeneceğine eminim hayatım.
Bence de beğeneceksin.
Öyle mi?
Rahat ol.
Hadi bakalım.
Kaç kere baktım da yetişmedi.
Olsun.
Yavaş mı?
Sürekli olduğu günler doldurmaya çalışıyorum.
Filiz abla böyle yapıyor işte.
Ne yapıyor ya?
Ege ile eşit şartlarda oynamak için yapıyor.
Ege yenildi az önce.
Hile burada yaptığını söylüyor kardeş.
Ama yenildi bu sefer.
Teşekkür ederim.
Ege.
Tahta getirecektim biliyor musun ya? Ama salatamızı bunlara koyarız dedim.
Lazım.
Tecrübesiz ilk piknik vlogumuz. Gençler burada mangalı yakıyorlar. Hatice görüyorsunuz sadece keyfine bakıyor. Boş boş dolanıyor. Salatacımız da burada salataya başladı. Biberleri, soğanları dizdik. Ateşimiz pişsin, hemen atacağız bunları. Ortam çok güzel. Şöyle göstereyim size. Bakın herkes de şu kamelya gibi şeyden var. Çoluğunuzu seriyorsunuz ama karşı taraf daha hazırlıklı gelmiş. Minderi yastığı, sen görünmüyorsun hayatım.
Yatıya ben
Minderi yastığı falan var. Biz çulumuz kaplamadı bile. Hatice çalışıyor.
çalışıyorum. Arkamdan konuşmayın sonra.
Özel Hatice'nin karışımı. Çene savar.
Benim kıllarda zaten gelemez ki gene.
<laughs> Ne oluyor lan der, boğulur gider. Gel sana da sıkayım. Gel gel.
Hatice ablamın formülü.
O kadar emek etmiş. Uğraşmış.
Öyle kötü mü? Çok ki.
Ama bunu etleri biraz döküyorum buradan.
Tamam, herkes alsın. Senin için.
Ayağını uzat. Uzat ayağını. İşte hayır. Canım benim. Rüzgar.
Bence de.
Gelin içerim.
Kara şimşeğimiz.
Hadi kameralar oynama.
Sana
Şimdi kahve seansı. Şu arkadaş bize kahve yapacak.
Oo ben değil.
Evet.
Geldi mi?
Ay böyle olmaz he. Ama ondan çok köpük çıkmayacak. Bunca yılın intikamını da ben senden alacağım.
Hiç umurumda bile değil.
Niye?
Bu işte benim işim değil zaten canım. Bu işte sizin işiniz.
Bu görev sana aitti bugün ama.
Bu görev bana mı ait be?
Evet.
Bu görev bana ait tamam.
Sadece 2 tane köpük çıkarabildi.
Lastiğe gittim. Lastik vardı.
Böyle olmaz. 4 tane şekerli de öyle
Doğukan'a kahveyi emanet ettik. Ne yapıyorsun Doğukan?
Abla sen canını sıkma, sen rahatına bak ya.
Bunlar şekerli mi olacak?
tam tersi olması lazım.
Kaç tane şekerli istiyorsun?
4 tane şeker.
Sadece iki tanesi sade.
10 dolma şeker.
Hayatımda hiç böyle bir kahve görmemiştim.
Ben de görmedim.
Sen canını sıkma yeğenim. Ben de o iş.
O şekerler eriyecek mi?
Eriyecek mi?
Zaten köpüğü olmayacağı için erir de.
He, koyacaksın, oradan karıştıracaksın.
Önce eriyecek sonra köpüğünü alacaksın abla, işte bitti.
Zekice fikir. Hello, çok kayık görünüyorum biliyor musun? Saçlar başlar dağılmış. Şu an saatimiz 8'e geliyor arkadaşlar. Piknikten döndük. Çok güzel geçti gerçekten. İnanılmaz keyifliydi. Zaten insan sevdikleriyle bir arada olunca her yer güzel oluyor bence. Ben de kardeşlerimle beraberdim ve kocamla beraberdim doğal olarak. O yüzden güzel geçti. Şimdi Oğuzhan diyeti bitirdi arkadaşlar. Çok şükür de istediği kiloya ulaştı. Memnun. Dedi ki şöyle Eşref'i izlerken bir dondurma yemek yakışır. Ceyhan'da oturanlar bilir ki buranın bal kaymak dondurması meşhurdur. Gerçekten üzerine tanımıyorum. Lezzet olarak 10 numara. Ve kakaolu Antep fıstıklı olanına bayılıyorum. Şimdi Oğuzhan bize güzelce paket yaptırıyor. Eve gideceğiz. Hemen bir duş, aklanacağız, paklanacağız. Sonra da Oğuzhan işe gidene kadar da Eşref Rüya'yı izleyeceğiz inşallah. Size de şöyle bir selam vereyim dedim.
Gelecekler. His diyelim. Gelince de hepsini alacağız arkadaşlar.
Tabii ki de.
Hala uyuyorum. Sen nasılsın?
İyiyim ben. Ben 5'te uyuyorum.
Günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar. Evet, göster. <laughs> Anlayacağınız üzere denize gidiyoruz arkadaşlar. Çağatay, Ege Mert, Oğuzhan ve ben. Bugün denizdeyiz. Saatimiz şu an 8'e geliyor. Ayakta uyuyorum resmen ama size şöyle bir günaydın diyeyim dedim.
5'inde açıldı daha. Kaç? 6 gün oldu, 7 gün oldu.
6 gün.
Biz daha yeni öğrendik.
Bizimkiler gidiyor. Çağatay ile Ege. Ben de güneş kremimi falan süreyim. Ben de gideceğim şimdi. Plaj çantamı göstereceğim arkadaşlar size. Annem dün bitirmiş, aldım. Böyle kulpunu değiştirdik. Normalde bakın bu şekilde. Normalde dümdüz işlemişti de sonradan annem bu modeli daha çok beğenmiş. O yüzden bunu işledi. Buraya da böyle halkalar almış. Çıt çıtımız da var. İçi de güzel. Her şeyimi aldı. Güneş kremlerimi, telefonumu, tripodum bile içinde. Çok beğendim. Şöyle. Boyutu falan da çok ideal. Oğuzhan Ege Mert'e yüzmeyi öğretiyor. Sosissiz atlasın diye uğraştı ama dur bakalım atlayabilecek mi? Aha, gidiyor vallahi. Sosisini tutabilirsin. Bu tarafıma gel. Şimdi denizden çıktık. Şu arka yerlerde duşumuzu aldık. Üstümüzü değiştirdik. Şimdi karnımızı doyuracağız arkadaşlar. Sabah kahvaltı da yapmadık. Direkt gelir gelmez denize girdik. Saatimiz 11.30. Bayağı bir acıktık değil mi?
Yüzdük de ya.
Hamburger, tost, köfte ekmek, ortaya karışık ne varsa.
Şurada mı yiyeceğiz abi?
Yemekleri almışlar, geliyorlar.
Mi ya?
Arı seansı başlıyor.
Hadi ben acımdan öldüm hadi. Sizin.
Tostlar bizim.
Önce tosttan mı başlayacaksın ondan mı?
Patates ortada kalsın.
Al bakalım tostu. Bu da senin.
Tamam.
Şu da ortada.
Evet.
Ketçap mayonez isteyen aha burada.
Önce tosttan başlıyorsun Ege, değil mi? Tost da küçükmüş.
Doymazsanız yiyin bir daha.
Hayır, doyarım da.
Şu tabağın kenarına ketçap mayonez sıkacağım. İsteyen batırır. Öyle yapak değil mi?
Selamlar. Denizden geldik arkadaşlar. Bir duşa girdim, çıktım. Saçlarımı kuruttum. Kendime geldim. Şöyle bir bakalım. Biraz yanmışım. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Çağatay'la Ege de bize geldi. PlayStation oynuyorlar onlar şimdi klimalı odada. Biz de biraz market alışverişi yaptık. Onları yerleştireyim sizlerle beraber. Evde hiç su kalmadı var ya. Dün son gece içmiştim. Dedim ki yarın denizden gelince söylerim. Söyledim, bekliyorum. Bardak bardak bir su içmek istiyorum. Aşırı susadım. Ortalığı toparlayayım. Şöyle gençlere cips falan vereyim. Biskolata aldık. Biskolataları açarım. Cipsleri açarım. Sodaları. Sonra ben birazcık uyumaya geçeceğim. Çünkü sabah çok erken uyandığım için doğal olarak uykum geldi. Onlar odada güzelce oynasınlar oyunlarını. Ben de 1-2 saat kestireyim istiyorum. Bütün işlerimi bitirdim. Makinamı çalıştırdım. Denizde giydiklerimizi, havlularımızı falan hepsini attım. Şimdi onlar yıkanıyor. O kadar çok ağırlık çöktü ki kendimi hiç iyi hissetmiyorum şu an. O yüzden böyle 1-2 saat kestireceğim. Bu videoyu da burada kapatalım istiyorum. Sonra dinlenelim, uyanalım, enerjili enerjili yeni bir video başlatalım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.